Merhaba arkadaşlar, ben Profesyonel Oyuncu'dan Orkun. Bugün sizlerle bir vlogla karşınızdayım. Ee, telefonla çekiyorum. Hatta şunu şöyle yapayım. Aynen. Ee, telefonla çekiyorum. Ee, vlog bir sanırsam. Ve birkaç tane duyurum olacak. Bu duyurulardan bir tanesi e, yeteneksizsiniz. Ben de taktım yeteneksizsiniz. Neyse. E, yeteneksizsiniz. İptal sanırım. İptal aynen. İkincisi videolara beğeni, yorum, paylaşma falan filan yok. Bunları sizden istiyorum. Hani beğenilerinizi, paylaşmalarınızı falan filan bekliyorum. Eğer hani beğenirseniz, paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlarınızı da teşvik edin kanalıma abone olmayı. Unutmayın, bir de Facebook sayfamız var. Onu da ziyaret edin. Oradan videolar görebilirsiniz. Ee, yeni seri gelecek. Stranded Deep ve C S G O olarak iki tane seriye başlayacağım. Ve Herobrine devam ediyor. İkincisi. Ee, ve en çok sevdiğim serilerden bir tanesi de Hunger Games M C S G'de. Bunları yapacağım. Biraz hastayım, kusura bakmayın o yüzden. Hastayım ve vid-, e, şu an hatta video çekeceğim. İşte bir dahaki vloga kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi beğen, beğenip abone olmayı ve yorum atmayı, Facebook sayfamızda ziyaret etmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızı da çağırın. Ee, başka diyeceğim, ha, ikinci vloga kadar soru cevap yapabilirim. Beşinci vlogda soru cevap olacak. Ee, yani sorularınızı bekliyorum. Her türlü soru açayım. Facebook üzerinden ama sorularınız Facebook sayfamız üzerinden olursa güzel olur. Ee, ne diyeyim? Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın arkadaşlar.